MasterChef yarışmacılarının ekran önündeki performansları kadar kamera arkasındaki özel hayatları da izleyiciler tarafından merak ediliyor. Son dönemde sosyal medyada dolaşan bazı görüntüler ve paylaşımlar yarışmacıların ev hallerine dair dikkat çekici detayları gözler önüne serdi. Yarışmada hırslı, ciddi ve zamanla yarışan bir profil çizen bazı isimlerin evde oldukça sakin, esprili ve rahat tavırlar sergilediği görüldü. Özellikle yarışmanın favorilerinden Belgin'in evde pijamalarıyla yaptığı tatlı denemeleri takipçileri tarafından büyük ilgi gördü. Çağlar ise kedisiyle birlikte mutfakta geçirdiği keyifli anları paylaşarak hayranlarının yüzünü güldürdü. Sert tavırlarıyla tanınan bir başka yarışmacının ise evinde çiçek yetiştirme hobisi olduğu ortaya çıktı. Birçok izleyici bu görüntüler sayesinde yarışmacıların gerçek yüzünü tanıma fırsatı buldu. Ev ortamında daha doğal, daha samimi halleriyle öne çıkan yarışmacılar takipçilerine hem ilham verdi hem de onlara daha yakın hissettirdi. MasterChef'in ekranlara yansımayan bu yönü yarışmacıların sadece iyi yemek yapan bireyler değil, aynı zamanda eğlenen, yorulan, dinlenen ve sıradan hayatlar süren insanlar olduğunu da gözler önüne serdi. Bu görüntüler izleyicilerin yarışmacılara olan bakış açısını da büyük ölçüde değiştirdi.